Sayın seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri'nin de içinde bulunduğu 10 ülkenin Türkiye Büyükelçiliği 4 yıldır hapiste olan iş adamı Osman Kavala'nın tutuklanmasının yıl dönümünde bir açıklama yayınladı. Kavala'nın tutukluluğunun Türkiye adaletine gölge düşürdüğünü ifade ettiler hep bir ağızdan. İşte Ankara bu açıklamaya çok sert tepki gösterdi.
10 tane büyükelçi bildiri yayınlamış. 10'unuz değil, 100'ünüz gelse Türkiye'ye zerre toz konduramazsınız, zerre.
Amerika, Fransa ve Almanya'nın da aralarında olduğu 10 ülkenin Türkiye Büyükelçiliği bir skandala imza attı. Ortak bir metin yayımlayan elçiler yargıya müdahale edip Osman Kavala'nın derhal serbest bırakılmasını istedi. Skandala tepkiler sertti.
10 tane büyükelçilik bir araya gelmiş. İçinde Amerika'sı da var, Almanya'sı da var. Diyorlar ki, ey Türk yargısı, Osman Kavala'yı serbest bırak, hem de derhal serbest bırak, talimatımızın dışına da çıkma. Batı'ya diyeceğim şudur: Türk yargısı bitti demeden bitmez, bunu da herkes böyle bilsin.
Büyükelçilerin yargıya müdahalesine Ankara'nın tepkisi çok sert oldu. Ortak açıklamayı imza atan büyükelçi ve diplomatik misyon şefleri Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Skandal bildiriye imza atan 10 ülkenin elçisine Türkiye'nin açıklamadan duyduğu rahatsızlık iletildi. Türkiye'nin bir hukuk devleti olduğu vurgulandı, yargı bağımsızlığına dikkat çekildi.
Türkiye artık o dışarıdan parmak salladığınız, parmak salladıkları zaman süklüm püklüm olan bir Türkiye değil. İki satır açıklamayla istediğiniz gibi yönetebileceğiniz bir ülke hiç değil. Hukukun üstünlüğünden ve demokrasiden bahseden Batı, Türk yargısına talimat veremez. Derhal birisini serbest bırakın diyemez. Bunu kabul etmiyoruz. Burası bir çadır devleti değil. Burası 2000 yıllık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Herkes aklını başına alsın, herkes de haddini bilsin.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada yargıya müdahaleyi arzu edenler bu arzularını kendi ülkelerinde gerçekleştirmeye devam edebilirler dedi. MHP lideri Devlet Bahçeli, Osman Kavala'nın tutukluluğu üzerinden Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklendi.
Kılıçdaroğlu utanmadan, sıkılmadan sormuş. Osman Kavala neden hapiste? Selahattin Demirtaş neden hapiste? Her soru kendi içinde bir cevap barındırır. Ama akıl dağılması yaşayan bu şahıs için bunun bir önemi yoktur. Osman Kavala Sorosçudur. Selahattin Demirtaş teröristtir. Teröristin yeri de hukukun üstün olduğu tüm demokratik ülkelerde demir parmaklıkların arkasıdır.